Bence muhteşem bir soru. Bu soruyu kim yorumlara yazdıysa ona teşekkür ediyorum. İnsanlarda bir e, spiritüel faşizm var. Bu şu demek, düşünceleri tamamen durdurmak meditasyonun amacı. Hayır. Bizim beta beyin dalgamız normalde düşünce oranımızın onlarca kat arttığı bir beyin dalgası. Amacımız düşünceleri sıfırlamak değil. Zaten düşüncelerin sıfırlandığı bir yer değil alfa. Düşüncelerin yavaşladığı, rahatladığı ve seyreldiği bir yer. Yani bizler hep böyle filmlerde bembeyaz ekran böyle ooo diye böyle ruhani bir şey bekliyoruz. Meditasyonun amacı o değil. Meditasyon aslında amaç olarak şöyle bir şey. Bizi hayat sürekli hızlı düşünmeye, çoklu düşünmeye ve stres yapmaya itiyor. Bu arabanın gaz pedalı gibi düşün. Bir de arabanın fren pedalı var. Bunu genelde uyaran çok az şey var veya çok zararlı şeyler satın alınarak hani süpermarketten alınabilecek şeylerle yavaşlıyor. Meditasyon aslında herhangi bir bağımlılık göstermeden, herhangi bir aşırı tüketim veya kendimize zarar verecek bir şey yapmadan bu fren pedalını çalıştırma amacını taşıyor. Yani meditasyon aslında bizim düşüncelerimizi sıfırlamak gibi bir göreve sahip değil. O sonuç olabilir ama çok uzak bir sonuç olabilir. Ben yaklaşık yirmi beş yıldır bunu yüz binden fazla insana direkt birebir öğrettim. Hala meditasyon yaptığımda zihnimde böyle bembeyaz bir ekran olmuyor. Ama benim arabamın gaz pedalı ne kadar temiz çalışıyorsa fren pedalı da o kadar iyi çalışıyor.